Dünyanın bir ucunda bir Türk görmüşsün. Sana memleketin bayrağını açıyor. Sen bilirsin. Canın sağ olsun be.
Ben de Burgan, ben de Burgan.
Camı açıp bir selam verir hani. En kötü der ki lan bu çocuk Türk bayrağı açmış. Demek ki Türk. Esen rüzgar var ya, o kadar sıcak ki anlatamam.
Sahar ko'rgan.
Kardeşler, abiler, ablalar günaydın. Yeni bölüme hoş geldiniz. İnanılmaz sıcak, acayip yorgun hissediyorum. Kanal yemin ederim gezi kanalı olmaktan çıktı artık. <laughs> Yemek yiyorum sürekli. Şaka maka bir yana da bıraktım. Samsa yemeği bıraktım iki üç gündür. Böyle bundan sonra adam akıllı peynir ekmek yiyorum falan. Şöyle bir tane ekmek aldım. Bayağı böyle tır bir şey falan. Ama buna böyle labneyi sürüyorum. Bugün çok uzun bir yolculuğa çıkacağız. Yaklaşık bir üç yüz üç yüz elli kilometre bir yol gideceğiz. Ama öncesinde kahvaltı yapayım. Çünkü bayağı böyle Türkmenistan sınırında izleyeceğimiz bir rota olacak falan. Bir de şu ülkelere dair hani hep soruyorsunuz ya, Türkmenistan'a işte Tacikistan'a, Kazakistan'a niye gitmiyorsun falan diye. Onları anlatacağım. Değişik bir yol macerası olacak. Hava çok sıcak. Şunu giyeyim hemen çıkalım. Böyle bir tane hostelde kaldım. Gene şurası benim odam gibi bir şey. Orayı göstereceğim. Burası normal kısım. İnsanlar uyuyor. Abla da dedi ki sen dedi YouTuber'sın dedi. Sen dedi dünyaları aşıp gelmişsin. Sana dedi burayı vereceğim. Aynı fiyatı. beş dolar bir fiyatı var buranın. Böyle bir yerde kalıyorum ama ben resmen içinden geçmişim. İki dakika şimdi şurayı bir toplayacağım. Sonra gidelim. Yolumuz uzun lan. Yemin ederim hostel hostel değil, bildiğin küçük bir saray ya. Görüşürüz. Allah'a emanet. Sağ ol.
Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat.
Rahmat.
Yaxshi, yana yana keling. Rahmat.
Tamam.
Ha, mayli.
<laughs>
Mayli.
Şimdi bu kaldığım hostelden ayrılıyorum. Hostel böyle bir yerdi. Rumi Hostel adında bir yerdi. Dostlarım şimdi Türkmenistan sınırından Kiva ya da Hiva, farklı birkaç ismi söyleniyor. Oraya doğru yol alacağım. İnanılmaz derecede sıcak. Video çekmek çok zorlanıyorum video çekerken. Abi güneşe çıktığın anda bak yanmaya başlıyorsun. Ya yemin ederim şurada <laughs> kalasım geliyor. Bir iki üç kilometre yol yürüyeceğim. Ondan sonra Türkmenistan sınırından böyle gideceğiz. Belki oraya yakın bir köyde kalabilirim. Bilmiyorum, hadi yolumuz açık olsun. Gittik. Şu ülkede her şeyi çözdüm. Şu doğalgaz borusu muhabbetini hala çözemedim. Şöyle bir şey var. Burası altmış dereceye kadar çıkıyormuş. Haziran'da, Temmuz'da. Şu anda bile kırk iki kırk beş derece arasında. E bu borular demir. Bir şey olmuyor mu? <laughs> Beyin bedava geri. <laughs> Abi bak hostel böyle direkt merkezi konuma çıkıyor. Yani iki yüz üç yüz metre var yok. Şu sokaktan girip sağ yaptın mı direkt hostelin önündesin. Hadi gidelim, otostopa başlayalım. Elveda Buhara. Yok yok.
Stop. Hey, Bespul, ha, avtostop.
Bir stop, bir stop. Otostop.
Молодец. O'zbekiston.
Beş platla otostop.
Özbekistan.
<laughs> Özbekistan. Biz kardeşiz. Türk'üm Türk.
Ya kardeş, Türk müsün? Ha, biz ham Türk.
Türk'üm. Evet.
Türkmen ben.
Türk'üz.
Babam, ota babam Türkmen.
E, hepimiz Türk'üz zaten.
Ha? Dadam Türk, babam.
E, tamam. <laughs> Koluna rahmet Hake.
Sana ham rahmat, choy beraman bir piyola.
Allah Allah'ına kurban. Vallahi sağ ol. Bu nedir?
Isiriq nima qilasiz?
Ha, ha, ha tamam.
<laughs>
Allah abla ilginç bir şey yapıyor ama. Gel. Gel. <laughs> Vardık. Gittik ya. Gittik ya. Türk bayrağı açtık o kadar. <laughs> Allah'tan başka bir şey istesem olacakmış. Abi Türk tırını gördüm, bayrağımızı açtım. Durumu soracağım abiye.
Sonra ayıp ettin. Gerçekten ayıp etti. Almadı beni tıra. Ayıp etti yani. Ya zorunlu değil tabii ki de. Dünyanın bir ucunda bir Türk görmüşsün. Sana memleketin bayrağını açıyor. Sen bilirsin. Canın sağ olsun be. Ben bir yarım saattir, kırk beş dakikadır falan burada otostop çekiyorum. İnanılmaz sıcak. Artık daha fazla dayanacak gücüm kalmadı. Kazakistan'a gidiyor lan bu. Selamun aleyküm. Gittik. Haydi.
Assalomu alaykum.
Selamun aleyküm Eke.
Kim? Language.
Türk'üm.
Türk. Oo, kardeşim sen de bir kan, ben de bir kan.
Adamsın. Eke selamun aleyküm.
Assalomu alaykum.
Atınız kim?
Elmurod.
İlmurat. Kazak mısın?
Uyg'urman.
Allah Allah, Allah'ına kurban seni.
Men bildim seni. Ha. Tanıdım. Türk, Türklerge o'xshaydi.
Ne, ne yaptın?
Yüzü Türk'e o'xshaydi da.
Öyle mi? Türkiye benziyor mu net yüzü? Oh.
Qayoqqa?
Ben varacağım Khiva'ya.
Xiva. Men Xiva.
Of, senin Allah'ına kurban be. Kandaşım be.
Sen de kan bir kan.
Bir kanız tabii ki. Allah gönderdi bana bu abiyi, yemin ederim. Dışarıda kırk beş derece sıcaklık var. Sabahtandır bekliyorum, biraz önce gördünüz. Türk tırı almadı. Ya almak zorunda değil, tamam mı? Ben ona kızmıyorum zaten. Adamın belki şeyi öyledir. Ama insan camı açıp bir selam verir hani. En kötü der ki lan bu çocuk Türk bayrağı açmış. Demek ki Türk. <laughs> Yani e, hava çok sıcak, bir su vereyim, bir şey vereyim der. Canı sağ olsun gene de. Böyle Uygur abimiz aldı. Allah razı olsun. Gidiyoruz şimdi onunla birlikte. dört yüz kilometre falan böyle gideceğiz. Eke, bu bizim bayrağımız.
Hmm, bilaman. Nega qo'y?
Hozir tushganini.
Türkiye'nin bayrağı bu.
Tomoq yedingmi?
The Bluetooth device is ready to pair.
Yedingmi?
Yemek yedim yedim.
Yedingmi?
Allah razı olsun. Haydi gittik.
Türkiye'nin qayerdan?
İstanbul.
İstanbul, o zor joy.
Sen vardın mı İstanbul'a? Abi şöyle bir şey verdi.
Yo'q.
Bu ne acaba? Atı ne bunun?
Qayerda dedi.
Kahve değil be. Kuru erik gibi bir şey lan. Hmm. Yok lan. Kayısının kayısının aşırı kurutulmuş hali.
Qancha kun bo'ldi yo'lda yurgan?
Nasıl eke?
Yo'ldan qancha kun bo'ldi yurganing?
Ee, dört, dört yıldır gidiyorum.
Necha kun bo'ldi?
dört yıldır dünyaya eğlenemem. Ama ne firması olduğunu vesaire bilmiyorum. Dostlar, tüm yol bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Ya inanılmaz bir zorluk çekiyoruz. Tırın da yükü çok fazla var. Ama yol acayip bozuk. Böyle gitmeye çalışıyoruz işte. La var ya, yandık çölün ortasında. Yol çok kötü. Hiçbir şey yoktu yolun içinde. Şimdi abiyle birlikte bir yerde durduk. Aa, burada bir şeyler yiyeceğiz, bir şeyler içeceğiz. Bir kendimize geleceğiz. Sonra buradan devam gene.
Assalomu alaykum.
Selamun aleyküm.
Tomoq bor?
Selamun aleyküm.
Qayerda o'tiramiz? Bittami, o'ndami?
E, fark etmez Eke.
Salqinmi?
Salkım mı içerisi? Apam. Eyvallah Eke. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Abiler yatmış şuraya. <laughs> Selamun aleyküm. Altınıza minder getirdim.
Shashlik bu.
Sağ ol apa.
Meyse.
Lakman, Uygur yemeği.
Ay, lag'mon bu yerda Uyg'urlar chiqmaydi baribir.
<laughs> Uygurlar yapmaz mı lakmanı?
Ya bu yerda boshqalar qildi. Nima? Jiz, jiz bor, mana bir jiz.
Bundan içer misin? Giraz suyu. Tamam, tamam. Bir tane şundan alacağım. Çok içim yandı. Abi ben bir tane şöyle bir kiraz suyu aldım. İnanılmaz çok özlemiştim valla. Ekem. Ah. Haydi. Aha bu benim.
Beni?
Bilgiç Berkoo. Arkadaşlar siz de takip edin Instagram'dan. Al Ekem.
Hmm. Ha, YouTube'da kanalchi.
YouTube'da da kanal var.
Ha,
Nasıl? <laughs> Yaşlı mı? Çok çok emek harcanıyor bu videolara, çok. Hop, Ekem'le birlikte Allah şöyle bir sofraya oturduk. Et geldi bize mis gibi. Afiyet olsun. Yemeğimizi yedik, suyumuzu aldık. Merak etmeyin, abimizin bu kalbinin güzelliğinin karşılığını bırakmadım lan. Biz de Türk'üz yani. <laughs> Ekem kaç kilometre yolumuz var?
üç yüz elli.
Kaçı yaman, kaçı güzel?
ikki yuz ellik güzel, yüz yaman.
Yüz yaman. E haydi gittik.
Hozir kishdan ko'tarsin mash.
Çok sıcak. Güzel yedik. <laughs> Ya ne yapayım, yemek olunca tutamıyorum kendimi. Abi yemek buldun ya dayak buldun kaç demişler bizde de. Ama kilo vermeye başladı. <laughs> Yalan gözlerinden okunuyor. Hadi. Abi karşımıza çıkan kum fırtınasına bakın.
Жабылып мақтасаң да, бәрібір Жұмабектің бажасымын. Маңдайға тағдыр жазған, әлемге аты озған, кім десең Жұмабектің бажасымын.
Abi şu an elimi dışarıya çıkardığım anda elim yanıyor. elli derece falan, çok abartısız söylüyorum, bakın belki elliden daha fazla. Ya böyle bir sıcak görmedim hayatım boyunca. Hayatım boyunca böyle bir sıcak görmedim. Elimi camdan dışarı çıkarttığımda elim tutuşuyor. Esen rüzgar var ya, o kadar sıcak ki anlatamam. Her yer çöl böyle.
Ne?
Dondurma.
Dondurma. Vallahi bilmem nerede bulacağız.
Dondurma var.
Belki buluruz.
Thank you.
Ha.
Çocuklar dondurma, döner.
Aynen. Dondurma bulursak olur. <laughs> Çölde dondurma bulmak da ake.
Oluş gerek.
Buluş gerek mi? <laughs> Abi diyor ki dondurma bulalım diyor, tüm derdimiz çözülür. Abi çok sıcak. Gençler şunu anlatacağım. Benim aslında planım, şuradaki evleri görüyorsunuz. Buradan sonraki Türkmenistan oluyor burası. Yani Türkmenistan sınırlarında geziyoruz aslında şu anda. Şöyle göstereyim. Yani şu sol tarafımız artık sınır Türkmenistan'a doğru. Fakat benim planım buradaki kasabalardan birinde kalmaktı. Yakınında işte göller falan var. Ama abi hava o kadar sıcak ki ve buraya geldiğimizden beridir yol boyunca bizden sonra geçen doğru düzgün araba neredeyse olmadı. Gözlerimi açamıyorum. Dayı sula bizi sula. <laughs> Oh. Allah gönderdi sana. Bu benim kameram. Eke süper Eke. <laughs> Sana mı? Ya biz gene bir şeyler yapıyoruz da. Basayım mı? Başımıza gelmeyen kalmadı var ya şu yolda. Karakalpakistan adında özerk bir bölge. Basayım mı? Yürüyorum. Uygur Türk'ü bir abiyle birlikteyim. Çok kral bir insan, çok iyi bir insan. Karakalpakistan adında özerk bir bölge varmış burada Özbekistan'da. Buraya girdim. Karakalpak Türkleri yaşıyormuş. Şimdi gidip onların bir köyünde kalacağım. Böyle değişik bir ortam. Ben de bilmiyorum yani aslında ne yaptığımı. <laughs> Eşek sıpalarına bak ya. Kim kimi suya atlamışlar. Balalar oynuyor.
Abi kandaşımsın.
Davay, aman bol.
Teşekkür, sağ ol her şey için.
Rahmat. Aman ber ol uyingga.
Rahmet. He. Allah'a emanetsin. Sen çok güzel bir insansın. Uygur Türkiye abimize. Selamun aleyküm iki.
Selamünaleyküm.
Nasılsın?
Nasılsın? İyi.
Adamsın sen adam. Kalbine kurban be kral.
Nasılsın?
Nasılsın?
İyidir valla.
Biraz zor oldu vallahi geliş gidiş.
Ha, işte bu telefonlar biraz şey sıkıntılı.
Abi sıkıntılı, hiç çekmiyor.
Birkaç gündür böyle yani.
Sıkıntıydı.
Yani biraz
Ben hayatımda böyle sıcak görmedim.
ya bu taraf çok sıcak. Geçelim.
Geldim geldim.
Ha.
Esselamun aleyküm.
Aleyküm assalam, yaxshimisiz?
Yaşlı mısınız?
Yolda geldingizmi?
<laughs> Adınız kim Eke? Adınız kim?
Hasan, Hasan.
Hasan, sizin?
Yani ki Zuhrab.
Zuhral. Memnun oldum.
Aynen.
Benim de Berkan.
Erkan.
Berkan.
Aytdi.
Eyvallah.
Bunu atan mı Eke?
Ha. Ya koyamaz arkasını sokulur.
Ha tamam. Arkaya koyak.
Zaten boş buralar.
Haydi gittik.
Peki. Gittik.
Evde devam ederiz. Çok yoruldum.